Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz annemle beraber Lunapark'ta her şeyi bineceğiz istediğimiz kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi Luna Park'tayız ve her şeye bineceğiz. Hazır mısın Miray?
Hazırım.
1, 2, 3, koş!
2, 3.
Arkadaşlar şimdi biz böyle ejderha gibi değişik bir şeye bineceğiz. Ve ben çok heyecanlıyım Miray, bence binmesek mi? Biletleri aldık ama ya biniyoruz hadi arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Çok korkuyorum.
Hiç de korkacak bir şey yok. Anne kaldırıyor mu?
Evet, yukarı falan çıkacağız galiba bununla Miray mı?
Anne ben ne sandım, ne sandım sana söyleyeyim mi?
Hı.
Böyle böyle dolanacağız. Yukarı çıkacağız.
Döneceğiz, yukarı falan çıkacağız.
Anne ya düşerse?
Düşmeyiz düşmeyiz, bak emniyet kemerimiz var.
Ben böyle açıyorum.
Miray başladı, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Dönüyoruz arkadaşlar.
Anne başım dönüyor.
Dönmez dönmez. Miray çok heyecanlı. Harika. Miray çok güzel. Harika değil mi? Korkma, çok güzel. <laughs> Miray yükseklere çıkıyoruz. Çok eğlenceli.
Oraya.
Güzel mi? <laughs> Tekrar bu sefer terse dönüyoruz Miray.
Sen demek.
Ters öbür tarafa yani. <laughs> Eğleniyor musun? <laughs>
Anne çok eğlenceli.
Çok güzel değil mi?
Şu gemiye de bineceğim ben.
Dönme dolap keyfi arkadaşlar. Ha?
Yavaş.
Miray şimdi dönme dolaba bindik ve en tepeye çıkacağız. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Hadi gidiyoruz.
Gök yıldızları seyredin.
Gökyüzüne bakacağız, tamam mı? Bakalım Lunapark'ta neler, kimler nelere binmiş onlara bakacağız şimdi.
Tepede bu var.
Evet. Miray, Miray, Miray çok yukarı çıktık. Oturman lazım.
Anne bakayım hayvanlar nerede?
Bakın bakın aşağıya neler var. Daha da yukarı çıkacağız. Aa, gökyüzüne bakar mısınız? Çok güzel.
Aa, en tepeye çıktık.
Miray bak. En tepeye çıkıyoruz.
Anne karınca gibi gözüküyorlar.
Karınca gibi mi gözüküyorlar? Naz, sence nasıl gözüküyorlar?
Karınca.
Karınca mı?
Küçük, küçük gözüküyorlar.
Bakın.
Yine bak o biraz daha hızlı.
Bursa'nın manzarası ne kadar güzelmiş değil mi?
Biraz daha hızlı.
Kızlar.
Anne şunları saymadı sen şunları saymadın.
Ne kadar çok yukarı çıktık değil mi? Biz şimdi tırtıla bindik ve başlayacağız. Hazır mısın Miray?
Evet.
Ama gevşek.
Biraz daha başlıyor.
Ve Miray çok heyecanlı. Bakın. Böyle.
Gideceğiz. Üste bile çıkacağız.
Evet. Naz korkuyor musun?
Yok.
Korkma, tamam mı?
Tamam.
Sen korkuyor musun? Hadi bakalım, başladık tırtıl. Haydi hadi hoppa. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bakar mısınız? Gidiyoruz. Yokuş yukarı çıkıyoruz. Miray.
Anne galiba bir tur daha atacağız.
<laughs> Çok hızlı gidiyor değil mi?
Bak dedim ben sana.
Naz. Ne haber?
İyiyim.
Korkuyor musun? Biz de korkmuyoruz değil mi Miray?
Hiç korkmam ben. Benim yükseksiz korkum yok.
Evet arkadaşlar. Çok heyecanlı değil mi? Hoppa. <laughs>
Anne bir tur daha atacağız. Yok.
Yine yavaşladık ya. Miray.
Aa.
Hazır mısın?
Demir araba da bineceğim.
Hızlanacağız şimdi. 1, 2, 3.
Hazırım. 3.
Hızlanıyoruz Naz.
Hiç hızlanmadım.
Hadi. Hazır.
Baş!
Hop.
Hadi tura atacağız galiba.
Çok eğlenceli.
Sana atmayacağız.
Bitti. Arkadaşlar Lunapark maceramızın sonuna geldik.
Çok
Beğendiniz mi peki kızlar?
çok beğendim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşçakalın.